Merhaba bir tanelerim. Ee, birinci sınıfın Mart ayı gibi yeni girmiştik bu işlemlere ama pandemi dolayısıyla derslere devam edemediğimiz zaman bunları yapmıştık. Yani o döneme denk geldi. Bu bir iki problem yaptık. Okul kapandı. Bunu tekrar etmek istiyorum. Şimdi verilmeyen toplananı bulma. Hiç ismine bakmayın. İsmi kalabalık ama kendisi çok basit. Ee, şöyle size problemle anlatacağım. Çantamda yedi kalem var. Annem de bana bir miktar kalem verince çantamda on üç kalem oldu. Acaba annem bana ne kadar kalem verdi? Şimdi problemi ilk önce çözmemiz için birinci kural, problemi anlayana kadar okuyacağız. Hemen bazı arkadaşlarınız şöyle yapıyor. yedi, on üç hemen topluyorlar. Hayır. Problemi anlamadan yapıyorlar. Burada rakamları görüyorlar, ya toplama ya çıkarma. Hayır, öyle bir şey yok. Problemi bir kere kafamıza yazacağız. Anlayacağız. Anlamazsak problemi çözmemiz mümkün değil. Şimdi çantamda yedi kalem var. İşte size çanta. Bunu çanta diye düşünün. Çantamda yedi kalem var. Açalım. Gerçekten yedi kalem mi var? Bakalım. Oh, kalemlerim de renkli renkli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Çantamda yedi kalem var. Çantamın ağzını kapattım. İçinde yedi kalem var. Buraya kadar anladık. Annem de bana bir miktar kalem verdi. Annem de dedi ki al dedi. Bunlar da senin olsun dedi. Aa, teşekkür ederim anneciğim dedim. Aldım çantamı, annemin aldık kalemleri de koydum. Ağzını kapattım. Sonra merak ettim. Dedim ki aa, acaba benim çantamda yedi tane vardı. Biraz da annem verdi. Kaç tane kalemim oldu ki benim dedim. Hepsini çıkarıyorum. Sayıyorum. Of, bir sürü kalemim olmuş. Ne güzel. Bakalım kaç tane kalemimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane kalemim oldu. Kaç tane kalemim? on üç tane kalemim. Peki benim çantamda annem bana kaç tane kalem verdi? Acaba annem bana kaç tane kalem verdi? Acaba annem bana kaç tane kalem verdi? Ne yapıyorum biliyor musunuz? Kendi kalemlerimi ayırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kalemi ayırdım. Bunlar benim de zaten. Ha, demek ki annem bana bu kadar kalem vermiş. Şu kalemler annemin verdikleri. Bakalım kaç taneymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de annem vermiş. Toplam on üç kalemim olmuş. Dikkat ettiniz mi? Hepsi on üç taneydi, değil mi? yedi kalemi ayırdım. Ayırdım. Bak hepsi on üç taneydi. Ayırdım, çıkardım yani yedi tanesini ayırınca annemin verdiği kalemler kaç taneymiş? altı taneymiş. Anladık mı? Şimdi o zaman bunu işleme nasıl döküyorum? Bakın şöyle. Çantamda yedi kalem var. Problemi anlamazsak yapamayız. Tamam mı? Allah'ın verdiği aklı, beyni kullanacağız. Anlamazsak yapamayız. Şimdi çantamda yedi kalem var. yedi. Annem de bana bir miktar kalem verdi. Miktarın sayısını biliyor muyum? Bilmiyorum. Ne yapıyoruz? Kutucuk, çünkü bilmiyorum ki kaç tane kalem verdiğini. Ama hepsini topladım. İşte burada. Hepsini bir araya getirdim. Bir saydım. Kaç kalem varmış toplayınca? on üç kalem. Acaba annem kaç tane kalem verdi? Tuttum. on üç kalemin içinden kendi kalemlerimi, yani yedi tanesini ayırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kalemimi ayırdım. Bunlar kalın kalem. Annem bana bu kalemleri vermiş. Bakalım annem kaç tane kalem vermiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, annem bana kaç kalem vermiş? altı. Şimdi kontrol etmem lazım. Acaba doğru mu? Şimdi çocuklar eşittir altı mı olacak? Bakalım. yedi ile altının toplamının on üç yapması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kaç? altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamı on üç yapacak. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam. O zaman annem bana kaç kalem vermiş? altı kalem vermiş. Bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için ne yaptım çocuklar? Tüm kalemlerin içinden kendi kalemlerimi ayırdım. Ayırmak ne demek? Çıkarma demek. Yani on üçten altıyı çıkarırsak yedi yapar. Veya on üçten yediyi çıkarırsak altı yapar. Peki. Şimdi bir başka probleme geçmek istiyorum. Hande'nin dört bilyesi var. dört tane. bir, iki, üç, dört. Hande'nin işte size dört tane bilye. Hande, Hande'nin dört bilyesi var.
Babası Hande'ye bir miktar daha bilye verdi, sürpriz olsun diye. Bakın babası verdi. Hande tuttu. Teşekkür ederim babacığım dedi. Çünkü babası Hande'nin bilye sevdiğini biliyordu. Hande tuttu. Sevine sevine dört bilyesini kutunun içine attı. Şimdi acaba Hande'nin kaç bilyesi oldu? Ve babası Hande'ye kaç bilye verdi? Sayalım. Hop, babasının verdikleriyle beraber Hande'nin kaç bilyesi olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, Hande'nin babasının verdikleriyle beraber kaç tane bilyesi olmuş? on bir tane. Problemimiz şu. Acaba babası Hande'ye kaç bilye verdi? Aa, çok kolay. Hepsi kaç taneydi? on bir tane. Hande'nin önceden kaç bilyesi vardı? dört tane. bir, iki, üç, dört tanesini ayırırım, çıkarırım yani. Hepsi kaç tane? on bir tane. dört tanesini ayırıyorum. bir, iki, üç, dört. Babası demek ki bu kadar vermiş. Bakalım kaç tane vermiş babası? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane vermiş. dört tane de Hande'nin varmış. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir bilye. Şimdi bunu işlem olarak yapalım. Hande'nin kaç bilyesi var? dört. Babası bir miktar daha veriyor. O miktarı biz bilmiyoruz, bulacağız. Hande hepsini şunun içine koyuyor, bir sayıyor. Toplam bir sürü bilyesi olmuş. on bir tane bilyesi olmuş Hande'nin. Peki babası acaba Hande'ye kaç bilye verdi? Şimdi ne yaptık çocuklar? on bir bilyenin içinden dört tanesini ayırdık. Çünkü dört tanesi zaten Hande'nindi. bir, iki, üç, dört. Geriye kalan babasının verdikleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane babası vermiş. dört tane de Hande'nin var. on bir diyorum. Buraya diyorum ki ha, Hande'nin babası yedi tane vermiş diyorum. Ne yaptım? dördü öyle bir sayıyla topladım ki on bir yapıyor. Böyle de bulabilirsiniz. dört kafamda. Elimle on bire kadar sayacağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kaç? yedi. Anladık mı şimdi? Şöyle de yapabilirdik. on bir tane bilye vardı ya hani burada. dört tanesini ayırdığımız zaman, yani on birden dört tane Hande'ninkini çıkardığımız zaman yediyi yine bulurduk. Hadi çıkaralım. on bir kafamızda. Elimizde dört yaptık. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Anladık mı? Demek ki Hande'nin babası Hande'ye kaç bilye vermiş? yedi bilye vermiş. Anladık mı şimdi? Peki bir problemimiz daha var. Benim beş tane kurabiyem var. Benim beş tane kurabiyem var. Arkadaşım da bana biraz daha verince, hadi bunu şekille yapalım. Bu benim tabağım olsun, tamam mı? Çinili tabak olsun bu. Evet, bu benim tabağım. İçinde beş tane neli kurabiye olsun çocuklar. Siz çileği seviyorsunuz, çilekli. bir, iki, üç, dört, beş tane kurabiyem var. Arkadaşım bize geldi. Dedi ki, aa Yurdagül, senin beş tane mi kurabiyen var? Bende bir sürü var. Al bunlar da senin olsun dedi. Tuttu bana bir miktar daha kurabiye verdi. Arkadaşım bana çikolatalı kurabiye verdi. Hatta içlerini de çikolata resmi gibi yapalım şöyle. Benimki de çilekli kurabiye. Şimdi benim beş tane kurabiyem var çilekli. Arkadaşım da bu kadar verdi. Teşekkür ettim, oynadık, gitti evine. Sonra kurabiyeler aklıma geldi. Canım yemek istedi. Bir saydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kurabiyem olmuş. on iki tane kurabiyem olmuş. E peki arkadaşım bana kaç tane kurabiye verdi? Düşünüyorum. E benim çilekliler de yani şu kadar kurabiyem var değil mi? Benim beş tane. Bunu ayıralım, çıkaralım bu tarafa. Geriye kalan şu çikolatalı kurabiyeler. Arkadaşım bana kaç tane vermiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane vermiş. Peki bunu işleme yapı, işlem olarak yapalım. Benim beş tane kurabiyem vardı. Ne kadar arkadaşımın verdiğini bilmiyorum ama toplam on iki kurabiyem oldu. Acaba bana arkadaşım kaç tane kurabiye verdi? Bir saydım. on ikinin içinden beş tanesini ayırdım. Neden ayırdım? Çıkardım. Neden? Çünkü bu çilekli benimdi. on ikinin içinden beşi ayırınca geriye kaç kurabiye kaldı? yedi kurabiye kaldı. Yani on ikiden beşi çıkarınca on iki kafamda. Elimle beş yapıyorum. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi.
Hadi bir sağlamasını yapalım. Acaba doğru mu yaptım? yedinin üzerine beşi eklersem on iki yapacak. yedi kafamda. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, doğru yapmışım. Kurabiye. Arkadaşım ne kadar bonkör, bana yedi tane kurabiye vermiş. Ne güzel. Peki. Ali ile Ali ile Ayşe'nin yaşlarının toplamı on altı. Ali dokuz yaşında. Ali var. Ayşe var. Tamam mı? Ali kaç yaşında? dokuz yaşında. Toplamı dediğine göre toplam işlemi. Ayşe kaç yaşındadır? Ayşe'yi soruyor bana. Bakın, Ayşe'nin yaşını bilmiyorum ama Ali ile Ayşe'nin yaşını topladığım zaman on altı. Şimdi buraya öyle bir sayı yazmalıyım ki, buraya öyle bir sayı yazmalıyım ki dokuz ile topladığım zaman on altı yapsın. dokuzdan on altıya kadar sayalım. dokuz kafamızda. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Kaç? yedi. Acaba doğru mu yaptık? dokuz ile yediyi toplayınca on altı yapması lazım. dokuz kafamda. Elimle yedi yaptım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Aa, doğru yapmışım. Ya da şöyle yapabiliriz. Verilmeyen toplananı bulmak için sonucun içinden, sonuçtan diğer toplananı çıkarırız. on altıdan dokuzu çıkardığımız zaman bakalım yedi yapacak mı? on altı, elimizi dokuz yaptık. on altı kafamıza vurduk. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Evet, sonuç yedi. Anladık mı şimdi? Peki size problem sormadık da diyelim ki böyle bir işlem sorduk. Bunları nasıl yapacağız? Yapacağınız şey şu, mantık, kafa çalıştıracaksınız. dörde kaç eklersem on bir yapar? dört kafamda dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kaç? yedi. Ya da, ya da neydi? Sonuçtan diğer toplananı çıkartırım. on birden dördü çıkartırım. on bir kafamda. Elimi dört yaptım. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Demek ki yediymiş. Size bağlı. Yani üzerine de sayabilirsiniz. Sonuçtan diğer toplananı da çıkarabilirsiniz. altının üzerinden on dörde kadar sayacağız. Ya da altıyı öyle bir sayıyla toplayacağım ki on dört yapacak. altı kafamda altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört kaç? sekiz. Ya da sonuçtan diğer toplananı çıkaracağım. O da kaç yapar? sekiz.
Tamam mı? üçü hangi sayıyla toplayayım ki on sekiz yapsın? Yine pratik yolumuzu öğretmiştim. Sonuçtan diğerini çıkarıyoruz. on sekizden üçü çıkarıyoruz. sekizden üç çıktı. sekizden bir, iki, üçü çıkardım. Birler basamağının altına beş, on beş. Bakayım gerçekten on beş ile üçü toplayınca on sekiz yapıyor mu? on beş kafamda. Elimle üç yaptım. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Doğru mu? Doğru. beşi hangi sayıyla toplayayım ki on beş yapsın? Öğretmenim bana öğretmişti. Bir toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulmak için ayırıyorduk. Hani bilyeleri ayırdık, hatırlayın. Kalemleri ayırdık, kurabiyeleri ayırdık. Yani çıkarıyoruz. Sonuçtan diğerini çıkarıyoruz. on beşten beşi çıkarıyorum. Bakın birler basamağının altına yazdım. beşten beş çıktı sıfır. birin altında sayı olmadığı için on. Onu buraya yazdığım zaman kontrol etmek zorundayım. on beş daha on beş demek ki doğru. Tamam mı şekerler? Şimdi bol bol bu videoları izleyin ki kafanıza yerleşsin. Alıştırmaları bu şekilde daha iyi anlarsınız. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın.